Tork, bir kuvvetin bir cismi herhangi bir nokta ya da eksene göre döndürme etkisine tork denir. Tork vektörel bir büyüklüktür. Birimi Newton metredir. Torka moment de denir. Tork kuvvet çarpı dik uzaklık ile bulunacak. Bir F kuvvetinin O noktasına göre torkunu Tau vektörü eşittir D vektörü çarpı F kuvvet vektörü şeklinde ifadesiyle buluruz. Torkun şiddeti F çarpı D yazılarak bulunur. Burada D uzaklığına moment kolu da denir. Doğrudan dönme noktasına uygulanan kuvvetlerin ve uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin torku sıfırdır. F bir ve F iki kuvvetlerinin kendileri, F üç kuvvetinin ise uzantısı O noktasından geçtiğinden O noktasına göre torkları sıfırdır. Döndürücü etkileri yoktur. Kuvvet D uzaklığı ile açı yaparsa tork iki farklı metotla bulunabilir. Birinci metot, kuvvetin dönme noktasına göre torku, kuvvetin uygulama noktasından dönme noktasına olan uzaklığı ile kuvvetin bu uzaklık doğrultusuna dik olan bileşeninin çarpımına eşittir. İşte burada F kuvvetini yatay ve düşey bileşenlere ayırıyoruz. Yatay bileşen O hizasından geçtiği için, tork noktası hizasından geçtiği için döndürmüyor. Düşey kuvvetim D uzaklığında F çarpı sin teta çarpı D kadar bir tork oluşturuyor. Önemli, F X kuvvetinin cisme döndürme etkisi yapmadığına, kendi doğrultusunda çekme etkisi yaptığına dikkat ediniz. İkinci metot, kuvvetin doğrultusunun dönme noktasına olan dik uzaklığı ile kuvvetin çarpımı, kuvvetin dönme noktasına göre torkuna eşittir. Yani kuvvet doğrultusunu uzatıyoruz. Bu doğrultuya dik olan L uzunluğunu elde ediyoruz. Tork eşittir F çarpı L ile aynı tork değerini elde edebiliriz. Çünkü bakın buradaki üçgende sinüs teta karşı kenar L bölü hipotenüstür. L yerine D çarpı sin teta yazdığımızda torkumuz F çarpı D çarpı sinüs teta olacaktır.
Torkun yönü. Sağ elin dört parmağının kıvrılma yönü çubuğun dönme yönünü gösterdiğinde baş parmak torkun yönünü gösterir. Tau vektörü kuvvet ve dönme uzaklık vektörlerine diktir. Şişe kapağını da düşünebilirsiniz. Bu çubuğun dönme yönünde herhangi bir şişe kapağını çevirdiğinizde kapak yukarı mı çıkar, aşağı mı iner? Aynı mantıkla çalışıyor. Çubuğun dönme yönü ile torkun yönü farklıdır. Çubuk saatin dönüşüne ters yönde dönerken tork masaya dik yukarı doğrudur. Örnek bir. Orijin noktasından dönebilen çubuğun ucuna eksi x yönünde şekildeki gibi kuvvet uygulanırsa saat yönünün tersi yönünde dönecektir. Sağ elimizin dört parmağını saat yönünün tersi yönünde döndürdüğümüzde baş parmağımız sayfadan dışarı doğru çıkar. İşte sayfadan dışarı doğru çıkan yöne artı z denilmiş. O zaman tork yönümüz artı z'dir. Cevap E. Örnek iki. Eşit bölmeli düzleme yerleştirilen levhaya F bir F iki kuvvetleri şekildeki gibi uygulanmaktadır. F bir kuvvetinin O noktasına göre torku T olduğuna göre vektörel verildiğine dikkat edin. F iki kuvvetinin O noktasına göre torku nedir? Bu noktada F bir O noktası etrafında levhayı saat yönünde döndürürken bakın F iki kuvveti O noktasına göre levhayı saat yönünün ters yönünde döndürmeye çalışacak. Bu yüzden cevap zıt yönlü olacak. Yani cevabımız eksi bir tork olacak. Değerini bulmak için F bir bir karenin köşegeninde olduğu için her bir karenin büyüklüğünü F olarak temsil etsek burada F birimiz F kök ikiye gelir. O'ya olan dik uzaklığına baktığımızda ise iki tane kök iki birim uzaklıktayız. O zaman F birimiz T bir eşittir F kök iki çarpı iki kök iki. Yani dört F'lik bir tork yarattı. F ikiye baktığımızda bir birim uzunluğunda büyüklüğü F kadar çarpı bu doğrultudan O noktasına dik uzaklık alıyorum. iki birim uzaklıkta iki F'lik torkumuz var. Yani ilk durumdaki torkun yarısı kadar ve ters yönde olduğu için eksi tau bölü iki olacaktır. Cevap C.
Etkinlik. Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin O noktasına göre torklarının büyüklüklerini sıralayınız. F bir kuvvetinin şiddeti üç F'miş. Bakın üç birim uzunluğundaki kuvvet üç F olarak verildi. Çarpı bu doğrultuyu uzattığımızda O noktasına dik uzaklığını iki D olarak görüyoruz. O zaman tork değerimiz altı F D. F ikimiz uygulanma doğrultusunu uzattığımızda O noktası hizasından geçtiği için, dönme, dönme noktasından geçtiği için, dönme noktasına dik uzaklığı olmadığı için tork değeri sıfır. F üç iki birim büyüklüğünde iki F çarpı O'ya olan dik uzaklığına baktığımızda dört D mesafede sekiz F D'lik tork değeri oluşacaktır. Örnek üç. Şekildeki eşit bölmeli çubuğa dik olarak etki eden F bir ve F iki kuvvetlerinden F bir kuvvetinin M noktasına göre torkunun büyüklüğü, buraya göre üç birim uzaklıktayım. Tau bir F bir çarpı üç. F iki kuvvetinin N noktasına göre torku, o da üç birim uzaklıkta Tau iki F iki çarpı üç. iki tau bir üç tau ikiye eşitse iki çarpı F bir çarpı üç eşitmiş üç çarpı F iki çarpı üçe F bir bölü F iki istiyor. İşlemi ilerlettiğimizde F bir bölü F iki üç bölü iki çıkacaktır. Cevap C. Örnek dört. O noktası etrafında düşey düzlemde dönebilen levhaya F bir ve F iki büyüklüğündeki kuvvetler ayrı ayrı uygulandığında O noktasına göre torkları birbirlerine eşit oluyormuş. F bir bölü F iki arıyoruz. Önce şu üçgende dört A, üç A, beş A ve bu açının da elli üç derece olduğunu görebiliriz. O noktasına göre F bir çarpı dört A kadarlık tork yaratıyor F bir kuvvetimiz. Bu tork eşitmiş F iki çarpı, bakın şu açımız doksan derece, dik uzaklığımız beş A. Buradan F bir bölü F iki kuvvet oranımız beş bölü dört bulunuyor. Cevap E.
Örnek beş. O noktasından duvara menteşelenmiş her bir bölmesinin uzunluğu D olan kalınlığı ve ağırlığı önemsenmeyen çubuğa bir F, iki F, beş F büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Bu kuvvetlerin O noktasına göre bileşke torkunun büyüklüğü ve çubuğun dönme yönü nedir diye sorulmuş. O noktasına göre buradaki F kuvvetimiz eksi yönde döndürecek. Eksi F çarpı iki birim uzaklıktayım. Buna iki D dedim. Her bir bölmesi D kadardı. Buradaki iki F kuvvetimiz O noktasına göre bakın şu doğrultuda etki edip yine ters yönde döndürecektir. Eksi iki F çarpı O'ya olan dik uzaklığımız burada da D kadar. beş F kuvvetimiz ise bu doğrultuda O noktasına göre artı yönde döndürecektir. Artı beş F çarpı dik uzaklığımız burada da D kadar. Eksi yönde dört F'de, artı yönde beş F'de, bileşke tork değerimiz artı yönde bir F'de olacak. Cevap E. Örnek altı. Özdeş parçalardan oluşan levha O noktası etrafında dönebilmektedir. F büyüklüğündeki kuvvetler levhaya şekildeki gibi uygulandığına göre levha hangi yönde kaç F D büyüklüğündeki torkla döner diye soruyor. Levhanın ağırlığı ve sürtünmeler önemsizmiş. Buradaki F kuvvetiyle başlıyorum. D'ye olan uzaklığımız bir buçuk D, O noktasına olan uzaklığım bir buçuk D ve dönme yönümüz eksi. Buradaki F kuvvetim çarpı, bakın O'ya olan uzaklığımız burada da bir buçuk D. Bu da eksi yönde döndürüyor. F kuvvetimiz O noktasına D bölü iki uzaklıkta, F çarpı D bölü iki ama bu artı yönde döndürüyor. Buradaki F kuvvetimiz uzantısını aldığımızda O'ya D bölü iki uzaklıkta ve eksi yönde döndürüyor. Ve son olarak buradaki F kuvvetimiz O'ya bir buçuk D uzaklıkta ve eksi yönde döndürüyor. Bu değerler birbirini zaten götürüyor. Kalanların hepsi eksi yönde. üç tane eksi yönde üç F D bölü iki torkumuz var. Toplamda eksi yönde dokuz F D bölü iki tork değerimiz olacaktır. Cevap D. Örnek yedi. Düşey düzlemde O noktasından geçen yatay eksen etrafında serbestçe dönebilen R üç R yarıçaplı kasnaklara iplerle altı M, iki M, bir M kütleli cisimler bağlanarak şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. Buna göre bileşke torkun büyüklüğü ve yönü aşağıdakilerden hangisidir? altı M saat yönünün tersi yönünde döndürürken diğer iki M ve bir M kütle saat yönünde döndürmek istiyor. altı M kütlesi R birim uzaklıkta, iki M kütlesi R birim uzaklıkta, M kütlesi üç R uzaklıkta çarpı ağırlıklarını oluşturmak için G. Başlangıçta M G çarpı R de yazabilirdik. altı M G R saat yönünün tersi yönünde, iki M G R artı üç M G R yani toplam beş M G R saat yönünde. Toplamda M G R saat yönünün tersi yönünde bir dönüş yönü var. Bu tarafa doğru M G R bizden tork yönü istediği için sağ elimizin dört parmağını saat yönünün tersi yönünde dönüşünde tuttuğumuzda baş parmağımız sayfa düzleminden dik dışarıya doğru, büyüklüğü de M G R olarak bulunacaktır. Cevap C.
Ders anlatım föyü on dört, örnek sekiz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda Ayşe ve Ali bir mağazadan geçiş yapabilmek için şekildeki gibi kütlesi ihmal edilen bir döner kapıya girmiştir. O ekseni etrafında serbestçe dönebilen özdeş kanatların üzerinde K, L, M, P kulpları bulunmakta. L ve M kulplarının O eksenine uzaklığı elli santimetreymiş. Yani şu arasındaki uzaklıklar elli, burası da, burası da elli. K ve P kulplarının ise yüzer santimetre. Yani her bölüm arasında elli santimetre mesafe var. Buna göre aynı anda demiş. üç tane yargımız var. Kuvvetleri kapı yüzeylerinin dik olacak şekilde uygulanırsa hangi durumlarda kapı O ekseni etrafında döner? Şimdi O'nun olduğu yer bizim döneceğimiz nokta. Buradaki torkların büyüklüğüne göre hangisinin tork etkisi daha fazla olursa tork döndürme etkisi demektir çünkü. Onun dediği olacak. Birincisi Ayşe L'den iterek on Newton'luk, Ali M'den çekerek on Newton'luk. Şimdi Ali Ayşe L'den itti diyor. İttiği için e, saat yönünün olduğu tarafa doğru döndürmek ister Ayşe. Ali de ne yapmış? Çekmiş. Çektiğine göre o da aynı şekilde saat yönünün olduğu tarafa doğru döndürmek isterler. Yani şu an her ikisinin tork döndürme etkileri de aynı tarafa doğru. Ee, o zaman hangi durumda diyor o eksen etrafında döner demişti. İkisi de zaten aynı tarafa döndürmek istiyorlar. Rakamların zaten ne oldukları hiç önemli değil. Çünkü ikisinin yönleri de aynı. Direkt olarak toplarız. Buradaki yazılanlarla kuvvet çarpı uzaklıktan mesela tork büyüklüklerini sorsalardı yüz santimetre bir metredir. Ayşe'ninki de on çarpı bir. Ali'ninki de on çarpı bir. O zaman on artı ondan yirmilik bir büyüklükte dönerdi. Yani birinci öncülümüz doğru. Ayşe L'den çekerek yirmi Newton'luk demiş. Ayşe L'den çektiği zaman e, yön olarak bu tarafa doğru. L'den çekti diyor. Şu tarafa doğru. O zaman e, yirmilik bir kuvvetle çekmiş. Yani ben yirmi çarpı elli santimetre sıfır virgül beş metre yapar. Bu tarafa doğru döndürmek istiyor Ayşe. Ali de P'den çekerek dediği için o zaman e, Ali'nin döndürme etkisi de onun tam tersine doğru. Yani Ali de bu tarafa doğru çekiyor. O da P'den çektiğini ifade ediyor ve on Newton'la çekmiş P'den. Yani on çarpı yüz santimetre bir metre yapar bu tarafa doğru. E şimdi Ayşe'nin döndürme etkisi yirmi çarpı bir bölü ikiden on. Ali'ninki de on çarpı birden on. E, dönme yönleri zıt ve büyüklükleri eşit olduğu için birbirlerini sıfırlar. Yani şu an tork sıfırdır ve dönme olmaz. O yüzden ikinci maddeyi yaptığımız zaman dönme olayıyla karşılaşmayız. Ayşe K'dan iterek yirmi Newton'luk, Ali P'den iterek on Newton'luk demiş. Ee, şimdi Ayşe K'dan itiyor. E, K'dan itme e, büyüklüğü yirmi Newton. İtti dediği için o zaman yirmi çarpı bir metre ile saat yönüne döndürmek istiyor. Ali P'den itti dediği için tersine doğru bir tork etkisi var. E, P'nin de e, O'ya uzaktı. Orası da aynı şekilde yüz santimetre yani bir metre. yirmi çarpı bir yani Ayşe'nin döndürme etkisi oradaki Ali'ninkinden daha büyük olduğu için e, Ayşe'nin dediği yöne doğru döner. Yani üçüncü madde de doğrudur. Dolayısıyla birinci ve üçüncü yargıları uygularsak kapının döndüğünü gözlemleriz. O yüzden bir ve üçüncü maddeler doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.
Örnek dokuz. O noktasından geçen eksen etrafında dönebilen, hareketsiz olarak duran eşkenar üçgen biçimindeki levhaya şekildeki kuvvetler ayrı ayrı uygulanıyor. Kuvvetler levha düzleminde olduğuna göre hangi kuvvet levhayı döndüremez? Dönme noktasından geçen F iki kuvveti, bakın burada çok belirgin olarak bu levhayı döndüremeyecektir. Cevap B. Örnek on. Erdem tekerlekli sandalyesini geri geri basamağa çıkarmak istemektedir. Tekerleğe monte edilmiş S çemberi şekildeki gibidir. K L M noktaları tekerlek üzerinde, N P noktaları S çemberi üzerindedir. Erdem'in basamağa daha kolay çıkabilmesi için aşağıdakilerden hangisini yapması daha doğru olur diye soruyor. Bakın görseli birazcık daha yaklaştırırsak daha net göreceğiz. Basamağı daha kolay çıkmak için dönüş noktasına en uzak yerden, olabildiğince en uzak yerden, yani K noktasından F bir kuvvetini uygulamak bu basamağı çıkmasını kolaylaştıracaktır. Cevap A.